Evet değerli Saklı dostları, ilçemizin köklü esnaflarından Çalıkoğlu Ticaret sahibi Hüseyin Çalıkoğlu, Hüseyin Açıkgöz abimize doğum günü sürprizine gideceğiz. Yine değerli ve kıymetli büyüğümüz Makbule Açıkgöz abi, ablamızın da birlikteliği elli beşinci evlilik yıldönümünü kutlayacağız. Gidelim yine elli beşinci evlilik yıldönümlerini ve Hüseyin Açıkgöz abimizin doğum gününü kutlayalım. Yine Çalıkoğlu Ticaret'teyiz. Kendileri dışarıdan doğru geliyorlar. Şöyle güzel bir çekim yap. Tamam. Evet.
Çekim yapıyorlar mı onun için?
Kolay gelsin. Merhabalar, merhabalar Hüseyin abiciğim, merhabalar, merhabalar.
Merhaba efendim. Niye o?
Karşıya geçer misiniz?
Hayırdır?
Sen otur, böyle dur ablacığım. Sen lütfen oturur musun? Otur otur sen. Sen Yağız karşıya gel şöyle. Hüseyin abicim şöyle alabilir miyiz sizi? Buyurun.
Niye?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yaş günü mü var, ne var?
Oğlum komplo mu düzenliyorsunuz?
Abi, abla, abicim komple düzenlemedik.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün, bugün senin e, bu, e, bugün doğum gününmüş.
Gel. Ergun gel.
Ha?
Sağlık ve esenlikler diliyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Yine bu ara, bu arada yine Makbule ablamızla birlikte elli beşinci evlilik yıl, yıl dönümü
Oğlum gel.
Oo
sürprizinizmiş.
O
maşallah.
Maşallah yarım asırı devirmişsiniz.
bilmez ki.
Yarım asırı devirmişsiniz.
Evet.
elli beşe dayanmış. Biz değerli aileye e, sağlıklı ve esenlikler diliyoruz. Burada yine Çalıkoğlu Ticaret'in önündeyiz. Burada bu kutlamayı yapıyoruz.
Merhaba Mustafa.
Kıymetli aileye, değerli büyüklerimizin önceliklerini öpüyoruz ve sağlıklı yaşlar diliyoruz her birine. Ve meşaleleri mumları yakalım. Burada tehlikeli bir şey yok herhalde böyle. Meşaleleri mumları yakalım. İçinizden bir dilek tutaraktan e, mumu üfleyeceksiniz. E, Bekle abim yardımcı olabilir misin? Şuradan ben şöyle alayım. Mumu yakabilir misin sen sen zahmet? Evet, ben şu meşale şöyle tutayım, kendine şey yapmasın. Evet, yanıyormuş gibi üfleyebiliyor. Zaten rüzgarda pek şey olmaz da.
Yanıyor.
Evet, üç, iki, bir, sıfır diyoruz.
Bravo.
Kuvvetli bir alkış alıyoruz.
elli beşten yüz elli beşe gidersin.
elli beşinci evet, elli beşinci yaş günü, evlilik yıl dönümünü ve doğum gününü en içten dileklerimizi kutluyoruz. Buradan e, ben pastayı ikram edeyim şöyle.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Buyur Bekir abicim.
Sağ ol.
Buyur.
Sağ ol.
Evet Yazık, sen şunu tutar mısın?
Çocuklar, çocuklar siz de gelin etrafa çekin.
Şöyle elin yanmasın, dikkat et. Kesmiyoruz. Evet, e, değerli büyüğümüz önce e, Makbule ablam e, duygularını alabilir miyim?
Mustafa nerede ha? Vallahi ne bileyim elli beş yıldır bu adamın kahrını çekiyorum.
<laughs>
Duygularım böyle ama gayet iyi çekiyorum.
Evet, evet. Hoş, hoş ve edayla.
Birbirimizi gayet iyi çekiyoruz.
Evet.
Gayet de iyiyiz.
Hoş ve edayla.
Kızım siz neredesiniz?
Ha, ha.
Evet, hoş ve edayla.
Ha, gelin bakın şöyle.
Evet. Evet. Hüseyin abicim, e, senin duygularını alabilir miyim?
Ergun Hoca. Ada, Ada gel buraya. Ada gel buraya.
Her şey için teşekkürler.
Kızlar gelin buraya. Gelin gelin
Eksik olmayın.
Sağ ol.
E, Bekir abi birkaç çift söz senden alabilir miyim?
hepimiz hepimiz. Hepiniz hepiniz. Hepiniz.
Annemin kocası,
Hepiniz.
Hadi hadi.
babam.
<laughs> Güzel bir ambiyans için. Çekil misin? Buyurun.
Ben vallahi mutluyum. <laughs> Ne diyeyim?
Aşağı.
Çok mutluyum annemle babam olduğu için.
Çocuklar niye gelmiyorlar ya?
Evet. Mutluluklar diliyoruz. Yine burada tarihi güzel bir anlardan e, yaşadık.
Teşekkür ederim. Hadi gelin kızım.
Sağlık ve esenlikler diliyoruz. Oldu.
Gelin gelsenize.
Bir fotoğraf alın, fotoğraf.
Değerli hocam, sen de burada üstadla konuşması olmaz.
Evet.
Tamam, iyi tamam.
Makbule ablamız, annemiz, her şeyimiz.
Hadi gelin gayrı ha. Heh.
Hüseyin de bizim en yakın abimiz, büyüğümüz. İkisine de mutlu bir hayat diliyorum birlikte.
Teşekkür ederim.
Sevdikleriyle, çocuklarıyla, torunlarıyla uzun yıllar birlikte olmamız dileğiyle saygılar sunuyorum.
Evet. Emin Hoca benim her zaman kardeşim. Evet.
Evlilik yıl dönümleri kutlu olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.